Cümleten selamünaleyküm. on üç Aralık iki bin yirmi dört Cuma bugün bir başka video ile karşınızdayım. Geçtiğimiz videolarda Suriyeli muhaliflerin yirmi yedi Kasım'da başlatıp sekiz Aralık'ta son bulan Yıldırım Harekatı'ndan, operasyonlarından bahsetmiştik. Biliyorsunuz bu sürecin sonunda Suriye'deki Beşar Esed rejimi, yani Esed Hanedanlığı tamamen sona ermiş oldu. Biz bugünkü videoda bu sona ermenin yeni Suriye için ne anlama geldiğini kısa kısa değerlendirmeye çalışacağız. Geçtiğimiz videolarda biliyorsunuz ben Suriyeli muhaliflerin Halep'te, Hama'da, Humus'ta, Dera ve ardından Şam'a girdikleri dönemlerde kısa kısa videolar çekip gündemi takip etmeye çalışmıştık. Bugün ise biraz daha siyasi bir bakış yapacağız Suriye'ye. Tabii ki askeri konular var. Özellikle İsrail'in saldırılarına kısaca değineceğim. Onun dışında siyasi konulardan, Suriye'nin geleceğine yönelik bazı konulardan bahsedeceğim. Şimdi hızlıca videoya girelim. Rejim devrildi dedik. Beşar Esed'in Rusya'ya kaçtığı kesinleşti. Şu anda ne oluyor Suriye'de? Şu anda İdlib merkezli eski Kurtuluş hükümeti yeni yönetimi devralmış durumda ve orada bütün eski bakanlıklar görevlerine devam ediyorlar. Başbakan Muhammed El-Beşir, yani kendisi aynı zamanda eski İdlib, eski dediğim yani Suriyeli muhaliflerin İdlib merkezli Kurtuluş Hükümeti'nde başbakanıydı aynı zamanda. Kendisi göreve geldi, görevi devraldı. E, süreci takip edenler bilecektir. Orada Esed rejiminin başbakanı Celili bir görev devri yaptılar kendi aralarında. Gayet e, baktığınız zaman devlet protokollerine e, uyan bir e, seremoniyle e, bu geçiş süreci bu şekilde tamamlandı. Tabii ki bu ilk geçiş süreci. Çünkü e, Muhammed El-Beşir e, Mart ayına kadar, ilk açıklanan bilgiler bu yönde, Mart ayına kadar bu süreci yönetecek. Ondan sonra neler olacağını ise birlikte göreceğiz. Burada rejim ordusu ve güvenlik teşkilatının dağıtılacağı, tamamen e, feshedileceği, lağvedileceği açıklanmıştı. Yeni ordu kurulacak ve bundan sonraki süreçte İdlib'deki o kurulan askeri akademiler, geçmiş dönemde muhaliflerin rejimle savaştığı dönemde kurulan askeri akademiler burada temel unsur olacaklar. Yani referans noktası olacaklar yeni kurulacak ordu için. Ve yine muhaliflerin son günlerde kontrol altına alınan şehirlerde polis ve asker güçleri oluşturduğunu gördük. Bir şehri kontrol altına aldığınızda o şehirdeki asayişi de sağlamanız gerekiyor. Dolayısıyla biz ilk başta bunu Halep'te görmüştük. Suriyeli muhalifler Halep'e girdiklerinde e, tabii ki o dönem isimleri muhalifti. Şu anda baktığınız zaman artık tamamen yönetimdeler. İşte o dönemin muhalifleri Halep'e girdiğinde Halep'i kontrol altına almış ve ardından da bölgede asayişi sağlamak üzere tıpkı İdlib merkezinde olduğu gibi güvenlik güçlerini bölgeye konuşlandırmışlardı ve şu anda da Suriyeli eski muhaliflerin ve bugünün yöneticilerinin, bugünün yönetiminin Suriye'de kontrol altına alınan bütün bölgelerde biz bu tarz asayişi sağlamaya yönelik hamleler içerisine giriştiğini görüyoruz. Bununla ilgili zaten İdlib'den çok fazla tecrübeleri var. O tecrübeleri diğer bölgelerde de kullanacaklardır. E, tabii ki burada rejimin eski güvenlik tecrübelerinden de e, faydalanacaklardır. Neden faydalanacaklardır diyorum? Çünkü bakın burada e, çok gerçekten akıllıca bir geçiş süreci oldu şu ana kadar bence. Hiçbir kurum, hiçbir bakanlık feshedilmedi, dağıtılmadı. Oradaki bakanlıklar e, güvenlik teşkilatları haricinde çalışmalarına devam ettiler. Sadece e, başbakan e, değişimi oldu. Yönetim aynı şekilde e, şu ana kadar e, tabii gördüğümüz kadarıyla e, bir aksama olmadan devam etti. Ve tabii ki burada en önemli şeylerden bir tanesi yeni anayasa meselesi. Bununla ilgili de çıkan bazı e, söylentiler diyeyim. Çünkü bunlar teyit edilmemiş şu ana kadar bilgiler, ancak bende e, yani yakini olan bilgiler bunlar. Yeni bir anayasanın e, yazılacağı, bir siyasi sistem oluşturulacağı e, ifade ediliyor aynı zamanda. Tabii ki bu en önemli nokta aslına bakarsanız. Çünkü e, burada tıpkı Afganistan örneğine, örneğinde olduğu gibi Amerika Birleşik Devletleri ve diğer batılı ülkeler sürekli olarak yeni yönetime, bugün Suriye'deki yeni yönetime e, kapsayıcı bir hükümet kurma yönünde çağrılar yapacaklardır. Yani aslında onların kapsayıcı bir hükümet dediği teknik olarak baktığınızda işte Suriye'deki bütün etnik grupların, bütün dini grupların kapsayıcı bir şekilde temsil edildiği bir hükümet e, kurulmasını söylüyorlar. Ancak asıl olarak Amerika'nın kapsayıcı hükümet dediği Amerikan çıkarlarını gözetebilecek bir hükümetin orada kurulması. Bugün Afganistan örneğinden bahsettim. Çünkü Afganistan'da da aynı şey var. Yani orada bir Afganistan İslam Emirliği var, bir yönetim var, bir hükümet var. Ancak bu hükümet, bu yönetim Amerikan çıkarlarına göre hareket etmediği için Amerika sürekli olarak Afganistan'a, Afganistan'la ilgili yaptığı açıklamalarda kapsayıcı bir yönetim, kapsayıcı bir yönetim, işte kapsayıcı bir yönetim kurulması lazım. Kapsayıcı, kapsayıcı bir hükümet kurulması lazım. Keza Amerika'nın bölgedeki müttefiklerine baktığınızda onların da Amerika ile aynı dili konuştuğunu görüyorsunuz. Sürekli olarak Afganistan'la Afganistan'la ilgili yaptıkları açıklamalarda kapsayıcı bir hükümet kurulması gerektiğini sürekli olarak ifade ediyorlar. Burada tabii ki en önemli madde aslına bakarsanız yönetim konusunda İslami kesimle Batı'nın desteklediği seküler kesim arasında oluşabilecek tartışmalar, oluşabilecek yönetim konusunda oluşabilecek gerilimler. Çünkü burada Suriye'de evet şu anda savaş bitti. Yani Beşar Esed rejimi devrildi. Esed ülkeden kaçtı. Eskinin muhalifleri bugün tamamen yönetimi ele geçirdiler ve Şam'dalar. Ancak asıl olay asıl şimdi başlıyor. Yani savaşmak buna göre daha kolaydı. Şu anda yeni bir yönetim belirlenmesi gerekiyor ve bu yönetim konusunda da İki ayrı dünya görüşü ve yine iki ayrı Suriye hayali var. İşte bir tanesi bazılarının dillendirmeye başladığı tırnak içerisinde demokratik Suriye konusu var ve bir tanesi de İslami yönetimin, İslam hukukunun hakim olduğu bir Suriye var. İşte baktığınız zaman bunların hangisinin gerçek olacağını biz zamanla göreceğiz. Tabii ki burada elimizde bazı doneler var. Geçmiş dönemde e, gerek Suriye'deki en büyük muhalif oluşum olan Tahrir-i Şam heyetinin e, lideri Ebu Muhammed el-Cevlani'nin, ki kendisi de şu aralar gerçek ismi olan Ahmed el-Şara'yı kullanmaya başladı. Onun açıklamalarına baktığımızda İslami bir yönetim olacağını biz görüyoruz, anlıyoruz en azından. Ancak farklı çevrelere, özellikle Batı'nın desteklediği, Batı'ya daha yakın olan çevrelerin açıklamalarına baktığımızda ise Suriye'de işte az önce de söylediğim gibi daha demokratik bir Suriye'nin hayalini kurduklarını aynı zamanda görüyoruz. Bu bence çok belirleyici olacak ve geçmiş videoda da, bundan önceki videoda yanlış hatırlamıyorsam bahsetmiştim. Ee, Suriyeli muhaliflerin, özellikle muhalif ifadesini kullanıyorum, kullanıyorum burada çünkü savaştıkları dönemde muhalif olarak isimlendiriliyorlardı. Suriyeli muhaliflerin o kadar çok e, referans alabilecekleri örnekler var ki tarihte. Yani bu örneklerden kastım şu: sahada kazandıkları mücadeleleri masada kaybedenlerin örnekleri. Ve o yüzden ben e, Suriyeli muhaliflerin, bugünün yöneticilerinin hata yapma lükslerinin çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Bunu bir kere daha ifade etmiş olayım. Yani burada dediğim gibi iki ayrı dünya görüşü ve yine iki ayrı Suriye hayali var. Bunların hangisinin, yani seküler Suriye mi yoksa İslam hukukuyla yönetilen bir Suriye mi olacağını biz ilerleyen günlerde daha çok göreceğiz. Bir de çok gelen bir soru var. Gerçekten buna da bir cevap vermek istiyorum bu videoda. Suriyeli muhaliflerin yolu Kudüs'e gider mi diye. Yani Suriyeli savaşçıların bugün biliyorsunuz Şam'ı ele geçirdiler, ardından İsrail saldırılarına başladı. Bir ilerleyiş yaptı Suriye sınırları içerisinde, Suriye topraklarını işgal etti ve buradan büyük bir savaş patlak verir mi? Yani bu savaş Kudüs'e gider mi? Yani İsrail'e karşı bir savaş başlar mı diye. Şu anda bu konudan bahsetmek pek mümkün değil aslına bakılırsa. Yani bir geçiş süreci var. Burada yeni yönetimin kurulması gerekiyor. Ardından bu yeni yönetim, işte az önce dedim ya iki ayrı Suriye hayali var diye. Yani Suriye tıpkı diğer bölge ülkeleri gibi bir ulus devlet olarak kurulursa yeniden bu Esed rejimi sonrasında biz tabii ki böyle yok Kudüs hayalleri falan bunların gerçekleşeceğini görmemiz biraz zor olur. Çünkü ulus devletlerde sadece kendi çıkarları vardır, kendi sınırları vardır. Sınırların ötesinde olan gelişmelerle pek ilgilenmemeyi, kendi çıkarlarını e, kapsamadığı sürece ilgilenmeme taraftarıdırlar, öyle söyleyeyim. Bu ulus devlet meselesinden geçtiğimiz videolarda tabii ki çokça bahsetmiştim.
Bunun haricinde İsrail saldırılarına değinmek istiyorum. Ben sekiz Aralık'tan bu yana, yani Beşar Esed rejiminin düştüğü günden bu yana biz İsrail'in çok yoğun bir şekilde Suriye'de hava saldırıları gerçekleştirdiğini biliyoruz. Kaldı ki sadece sekiz Aralık'ta da değil, yirmi yedi Kasım'da Suriyeli muhalifler operasyona başlıyor. Birkaç gün içerisinde Halep'i ele geçirdiklerinde İsrail Halep'teki bazı silahların Beşar Esed rejiminde olan eski Beşar Esed rejiminde olan silahların Suriyeli muhaliflerin kontrolüne geçebileceğini, eline geçebileceği ihtimaline karşı bu buraları bombalamıştı. İşte bunların arasında bazı silah üretim tesisleri de vardı. Beşar Esed'in eski kimyasal silahlarını depoladığı alanlar da vardı ve gerçekten bunlar oldukça ibretlik olaylardı. Çünkü bakın Beşar Esed rejiminin elindeyken bu kimyasal silah fabrikaları, bu diğer mühimmat depoları, bunların hiçbirisi İsrail için bir tehdit e, öngörmüyordu, bir tehdit oluşturmuyordu. Ancak ne zaman ki Suriyeli muhalifler Halep'i ele geçirdiler, ardından İsrail hemen bu yerlere saldırılar gerçekleştirmeye başladı. Ve keza Şam'a ilerlediklerinde, Beşar Esed'i devirdiklerinde, yani sekiz Aralık sürecinden bahsediyorum. Orada da e, İsrail saldırılarını çok çok yoğunlaştırdı ve kendi açıklamalarına göre, birkaç gün öncesinin açıklamalarına göre İsrail en az üç yüz saldırı gerçekleştirdi ve bence bu rakam şu anda çok daha fazla ve Esed rejiminden geriye kalan ordunun askeri araçlarının, savaş uçakları, helikopterler, tanklar, mühimmat depoları, e, hangarlar, hava, hava e, pistler, yani savaş uçaklarının inebileceği pistler, bunlardan en az yüzde yetmişini imha ettiğini söylüyor İsrailli kaynaklar ve bu gerçekten çok büyük bir rakam. Bunu sadece bakın İsrail, e, Suriye'de daha bir yönetim olmadan, yönetim kurulmadan İsrail bunu kendisini garantiye almak için yaptı. Yani ne olursa olsun, yani Suriye'de işte seküler bir yönetim de kurulsa, İslam bir yönetim de kurulsa ben her türlü kendimi burada garantiye almak istiyorum dedi İsrail ve e, kınamalara rağmen, yani tıpkı Gazze'de yaptığı gibi, Gazze'deki ehlimizi biliyorsunuz hala katletmeye devam ediyor İsrail ve orada yaptığı gibi e, Suriye'de de kimseye sormadan kendi kafasına göre Suriye'yi de bombalamaya başladı. Suriye'nin de topraklarına girdi, topraklarını işgal etti ve halen işgal etmeye devam ediyor. Ve Netanyahu'nun açıklamalarından da o toprakları işgal etmeye devam edeceğiz sonucu çıkıyor aynı zamanda. Kimse de İsrail'e bu konuda kafa tutabilmiş değil bugüne kadar. Ve yine en fazla dikkatimi çeken konulardan bir tanesi İran lideri Hamaney'in Türkçe tweetlerini yoğunlaştırması, sürekli olarak Türkçe açıklamalarda bulunması. Çünkü biliyorsunuz İran, İran'ın ve İrancıların gerçekten Suriye meselesinde kuyruk acıları çok büyük. Gerçekten çok büyük. Çünkü İran, hep söylüyorum, kendi halkını sefalet içerisinde bırakmak pahasına yıllardır Suriye'ye Hizbullah'la birlikte milyarlarca dolar akıttılar.
Bütün o Hizbullah'ın uyuşturucu ticaretinden elde edilen gelir, İran'ın keza, Beşar Esed rejiminin e, keza uyuşturucu gelirleri sürekli olarak bu savaşa aktarıldı. Tabii ki sadece uyuşturucu gelirleri değil aktarılan. Genel olarak İran sürekli olarak buraya para aktardı, milyarlarca dolar. Ancak bugün baktığınızda bunların hepsi uçtu gitti. Yani İran'ın bütün yatırımları gitti ve İran şu anda söylem geliştirmeye çalışıyor. Ve sürekli olarak işte bunun Suriyeli muhaliflerin başarısının aslında Amerika'nın bir zaferi olduğunu, aslında İsrail'in bir zaferi olduğunu vesaire bunu öne çıkartıyor sürekli. Yani aslında burada çok basit bir denklem var. Ama bunu onlar yine anlamıyorlar. Yani madem İsrail'in başarısı, İsrail neden Esed rejiminden kalan silahları imha ediyor, imha ediyor? Buna da bir cevap vermiyorlar. Bu da diyorlar oyunun bir parçası. Yani onlara göre dünya büyük bir Facebook'tan ibaret. Yani Facebook derken sosyal medya mecrasından ziyade Facebook mecrası biliyorsunuz biraz daha böyle komplo teorisyenlerinin kullandığı bir mecra olarak öne çıkıyor. O, o tür bir mecra veyahut da ne bileyim bir köy kahvehanesinde dönen muhabbetlerden ibaret. Köy kahvehanelerini küçük küçümsemek için değil ama burada bir benzetme yapıyorum sadece. Bundan ibaret. Yani her şey İran için bir oyun. Sadece İran'ın dediği doğru. Sadece İran'ın dediği yap, İran'ın yaptığı doğru. Bu bağlamda sürekli olarak biz İran'ın ve aynı zamanda İrancıların, yani İran'dan çok İrancıların bu yönde açıklamalar yaptığını görüyoruz. Bu açıklamalara pek kulak asmamak lazım tabii ki. Yani bugün baktığınızda Suriye'de Beşar Esed rejimi artık yok oldu. Bu gerçekten çok büyük bir olay, çok büyük ve sevinilmesi gereken bir olay. O yüzden İrancıların kuyruk acısı o kadar büyük ki Suriye'de. Yani hayal sınırlarınızın ötesinde. Yani düşünsenize bir savaş verdiler orada, milyarlarca dolar para akıttılar. Bunun yanında beşeri kayıpları da muazzam boyutta. Ve bunu ne dediler? Şam'daki Seyyide Zeynep türbesini korumak için biz Suriye'ye gidiyoruz. Bu dediler tırnak içerisinde tekfirciler, bu aşırılar, oradaki teröristler Şam'daki Seyyide Zeynep türbesini yıkacaklar dediler. Bugün baktığınız zaman savaşın üzerinden yıllar geçti, işte on üç yıl sonra bile Şam'daki Seyyide Zeynep türbesi muhalifler oraya girmiş olmasına rağmen hala ayakta duruyor. Yani kimse gidip de Seyyide Zeynep türbesine bir şey yapmadı. Ve İran'ın ne kadar büyük bir yalancı olduğunu bununla birlikte biz bir kez daha görüyoruz. Zaten her hamlesinde, her açıklamasında İran'ın gerçekten çok büyük bir yalan imparatorluğu olduğunu biz görüyoruz. Çünkü İran'ın e, halkını kastetmiyorum, yönetiminin e, her şeyi yalandır arkadaşlar. Yani dini de yalandır, askeri stratejileri de yalandır, siyaseti de yalandır. Yani her şeyi yalan üzere kuruludur İran'ın. Bunu özellikle ifade etmek lazım. Ya Beşar Esed rejimi devrilmiş. Türkiye'de İran'ı destekleyen, İrancı olarak nitelendirebileceğimiz kitlelerden hiçbirisi buna sevinmiyor. Dikkat ediyor musunuz? Beşar Esed rejiminin devrilmesine sevinmeniz için illaki Müslüman olmanız gerekmiyor. Beşar Esed dediğimiz aşağılık insan sadece Suriyelilerin düşmanı değildi. O aynı zamanda insanlığın da düşmanıydı. Seydnaya'dan Ve diğer Beşar Esed'in işkence merkezlerinden çıkan insanları gördünüz değil mi? Görmemeniz imkansız yani. Öyle hikayeler var ki durup dururken içeri atılmış insanlar kırk yıllar, elli yıllar ailesi onlardan haber alamamış. Akli dengesini yitirmiş insanlar halen içeride tutuluyor. Hangi beşerin aklına gelir yani delirmiş bir insanı içeride tutmak? Hangi beşerin aklına gelir bu kadar değişik yöntemlerle bir insana işkence yapmak? Yani anlatılan işkenceler var. Bazı sahneler böyle aklınızda hayal ediyorsunuz. Gerçekten diyorsunuz ki ya bu nasıl bir insanın aklına gelebilir böyle şeyler? Aynı bu İrancılar gibi Türkiye'de belli bir kitle daha vardı biliyorsunuz. Sol cenahtan özellikle Beşar Esed'i savunan. Yani bunların da gerçekten ne kadar aşağılık bir zihniyet olduğunu işte biz o Seydnaya'dan çıkan insanların üzerlerinde gördük. Onlara o yapılan işkenceleri savunan bir zihniyetin ne kadar aşağılık olduğunu gerçekten biz orada gördük. Ve bir diğer bahsedip videoyu sonlandırmak istediğim konu da Türkiye'nin rolü. Şimdi aslında bu konuya değinmeyecektim. Ancak biliyorsunuz İbrahim Kalın Şam'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Yanlış hatırlamıyorsam Emevi Camisi'ni orada ziyaret etmişti. Bunun sembolik önemi gerçekten çok büyük arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek lazım. Ancak burada değinmek istediğim iki nokta var. Birincisi gerçekten bu Türkiye'nin planı mıydı? Yani Suriyeli muhaliflerin Halep'ten sonra Şam'a kadar ilerlemesi, Türkiye buna baştan beri müdahil miydi? Elimdeki bazı doneler, bazı bilgiler aslına bakarsanız beni bunu sorgulamaya itiyor. Yani Türkiye muhaliflerin gidişine göre de bir siyaset değişikliği, bir strateji değişikliği yapmış olabilir. Çünkü ilk başta verdiği refleksler, özellikle Halep tarafına yönelik başlattıkları operasyonda, yani yirmi yedi Kasım'dan bahsediyorum. O dönemde Türkiye'nin verdiği refleks, refleksler daha farklıydı. Öncesinde biliyorsunuz zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Beşar Esed rejimiyle bir normalleşme şeyi vardı. Birçok kez yani Türkiye'ye davet etti, o işte bir eli uzattı vesaire, sürekli Beşar Esed buna karşılık vermemişti. Yani burada e, Türkiye sonradan bir tavır değişikliğine de gitmiş olabilir. Yani ne olabileceğini, neyi planladıklarını bilmiyoruz. Ancak şunu biliyorum ki e, burada Suriyeli muhaliflerin zaferi üzerinden bazı siyasi planlar yapılıyor Türkiye'de ve bu da e, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu gerçekten iç siyasette e, çok güzel kullanıyor. Ben bunu e, görüyorum burada. Şunu da ifade etmek lazım aslında. Evet, e, Türkiye gerçekten baştan beri, yani bu Suriye'deki savaşın başından beri, son süreç haricinde, son süreçte biliyorsunuz artık Esed rejimiyle normalleşmeye doğru gidiyorlardı. O döneme kadar bölge ülkeleri arasında Suriyeli muhalifleri destekleyen, hatta kendi güçleri var biliyorsunuz Suriye Milli Ordusu diye destekleyen tek ülke olarak kaldı. Ancak dediğim gibi son dönemde bunu bozdular, yani bu normalleşme çabaları içerisinde, normalleşme içerisine girmişlerdi. Ancak yine de neler olup biteceğine yönelik beklememiz gerekiyor. Her şey henüz çok taze. Bakın Bugünkü mevcut e, fotoğraf üzerinden bir plan yapmak çok zor. Her şey henüz çok taze ve süreç gerçekten Suriye'de yeni başlıyor. Yani e, bu olmasın tabii ki, benim temennim değil bu. Ancak iç gerilim de söz konusu olabilir. İşte Türkiye'nin desteklediği S M O unsurları e, yönetimden pay isteyebilirler. Başka şeyler olabilir. Çünkü biz bunu mesela örneğin Afganistan'da yaşadık. Afganistan'da Sovyetler ülkeden çıktıktan sonra e, oradaki mücahit olarak isimlendirilen gruplar birbirleriyle savaşmaya başlamışlardı. Böyle şeyler burada da yaşanabilir. Ve en önemlisi yine, yani umuyorum ki böyle gelişmez. Videonun baş kısmında da demiştim. Ee, Suriyeli muhaliflerin çok fazla bakabilecekleri, ibret alabilecekleri örnekler var. Yani bugünün Şam yönetiminin çok fazla bakabileceği örnek var. Sahadaki kazanımlarını inşallah masada kaybetmezler. Bunu nasıl kaybederler? Mesela örnek vermek gerekirse yönetim ithal etmeleri durumunda. Yönetim ithal etmek ne demek mesela? Bir ülke size nasıl bir yönetim kuracağınız konusunda danışmanlık sağlamaya başlar. Şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın diye. İşte bu ülkenin kim olacağı konusu. İşte burada bir yönetim ithali söz konusu olursa gerçekten çok farklı bir yere evrilebilir Suriye. Bunu da özellikle ifade etmek lazım. Tabii ki bazen Suriye ile Afganistan'ı kıyaslıyorum. Ancak pek doğru bir kıyas değil aslına bakarsanız. Yani Suriye ve Afganistan çok farklı coğrafyalar. Her birisinin kendine has, kendisine özel dinamikleri var. Kendisine özel komşuları var. Bakın çok önemli burası. Afganistan'ın Pakistan'la olan komşuluğuyla Suriye'nin Türkiye'ye olan komşuluğu çok farklı. E neler olabileceğini de bekleyip görmek gerekiyor. Dediğim gibi fotoğraf şu anda çok taze. Biraz daha bekleyip sürecin nereye evrilebileceğini daha net bir şekilde görmemiz gerekiyor. Ben bir kez daha bu videoyu kapatırken gerçekten Suriye halkının bu büyük zaferini bir kez daha kutluyorum ve bir kez daha mübarek olsun diyorum. Ve izlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese iyi akşamlar.